İyi günler.
İyi günler memur bey.
Ehliyet ruhsat görebilir miyim?
Şey, bir saniye memur bey. Estağfurullah, estağfurullah. Memur bey, kıble ne tarafadır?
Ha böyle diyorum.
Ha, estağfurullah. Estağfurullah, estağfurullah.
Allah. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Kardeşim, bu ne namazıydı böyle 2 saat kıl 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 bitiremedin onu ya?
Bilmeyeyim ki, trafik namazıydı.
E, ne zaman bitecek bu trafik namazı?
Siz buradan gittiğiniz zaman bu namaz da bitecek de.
Nasıl?